Bir acıyı yaşamak mı yoksa acı veren ihtimalleri düşünmek mi daha sıkıntılı bir durum derseniz beklemek. Beklemek. O olursa ya öyle olursa böyle olursa ve e, televizyonda orada burada böyle seyretmek. O korktuğumuz şeyi yaşayan insanların hikayelerini korka korka dinlemek, dinleyememek, buna dayanamamak. Allah'ım demek böyle bunu kimselere verme. Bu çok büyük bir acı. Nasıl dayanıyorlar? Nasıl katlanıyorlar? Benim başıma gelse ben asla dayanamam dediğiniz durumlarda şu soruların cevabını arayacağız. Birincisi, o insanlar nasıl dayanıyorlar? İnsan nasıl dayanabiliyor? Eğer birinci olarak altını, şunun altını çizelim arkadaşlar. Hayat sancılı ve acılı bir süreç. Hayatın içinde kalbimizi açtığımızda acı çektiğimiz zamanlar, mutlu olduğumuz zamanlar olacak ve eğer biz kalbimizi korkuyla kapatırsak, acıdan korktuğumuz için, benim başıma da gelirse korkusuyla kalbimizi kapattığımız zaman hayatın getirdiği sevinci, coşkuyu, neşeyi de hissedemiyoruz ve donuk bir hayatımız oluyor. Bunu söylemiştik. Bir kere daha altını çizelim. Peki ama çok korkuyoruz acı çekmekten. Normal mi? Elbette. Her kimse acı çekmek istemez. Hepimiz acıdan kaçarız. Ne dedik? Bir önceki videoda da bunu konuştuk. Hepimiz böyleyiz. Kimse acı çekmek istemez. Fakat başa gelen de çekiliyor. Onu da yani görüyorsunuz. Daha kötüsü o olasılıkları sürekli düşünmek ve beklemek. En korktuğum şey bu. Ay bu benim başıma gelirse, başıma gelirse. Başınıza geldiğinde, gelmiştir de, o başınıza geldiğinde içinden ne kadar e, hani rahat olmasa da geçildiğini, atlatıldığını görmüşsünüzdür, tecrübe etmişsinizdir. Şimdi e, bu videonun başlığı inkar olacak mı bilmiyorum, daha <laughs> başlık düşünmedim ama inkarı konuşacağız arkadaşlar. Acıdan korkmanıza şu yüzden gerek yok. Acı çekme korkusuyla kalbinizi kapatmanıza şu sebeple gerek yok. Şuna canı gönülden inanmanızı, bunu kendinize söylemenizi istiyorum. Başka türlü o yürek ferahlığına, yürek açıklığına, gönül genişliğine ulaşmak çok zor. Benim başıma bir dert gelirse bunun dermanı da vardır. Derdini veren Allah dermanı da verir. Allah dağına göre kışını verir. Bunu kendinize her gün hatırlatın. Alabileceğimden daha büyük bir yükün benim üstüme yüklenmesi mümkün değildir. Bir şey benim başıma geliyorsa ben zaten buna dayanabilirim. Bunu dayanabilmemi, buna dayanabilmemi sağlayan bir takım zihinsel sistemler işliyor zaten. Benden habersiz, benden bağımsız olarak işleyen savunma mekanizmaları var. Böyle yaratılmış insan zihni. O yüzden de o sürekli böyle e, O tedirginlik, ay böyle olursa, böyle olursa, böyle olursa, işte o olursa, bu olursa, bu olursalar ihtimalleri <laughs> ki yani şunu kimse diyemez. Yok yok olmaz. Zaten siz bunu takıntı haline getirdiğinizde de biri dese ki ya canım bizim ev çok sağlam, mümkün değil yıkılmaz. Ya sen çok sağlıklısın, mümkün değil. Ya her şey yolunda, ona hiçbir şey olmaz. Biri size, sizin ilişkiniz <laughs> ya seni asla terk etmez. Baksana seni ne kadar çok seviyor. Ama eğer o korku, ayrılırsam korkusu, beni terk ederse korkusu, hasta olursam korkusu, o ihtimaller, o bir kere zihninize üşüştüğünde bir sözle de ikna edilemezsiniz. Biri size yok böyle olmayacak dedikçe, mümkün değil teminat verdikçe e, bağımlı da olursunuz o kişiye. Bir daha söylesen olmayacak değil mi? Ne diyorsun? Bir şey olur mu? Olmaz değil mi? Bineyim değil mi? Hani o bir şey ol. <laughs> Bu bizi yani hayattan keyif alamayız. Evet. Hayatta her şey insan için acıda, insan için mutlulukta, neşede ama biz yaratılış olarak hepsinin üstesinden gelecek mekanizmalarla donatılmışız. Mekanizmalarla donatılmışız. Bunlardan birincisi, bir kayıp yaşadığımızda, kaybın da her yaşanılan kaybın ardından insan zihninin inkar ettiğini görürsünüz. Bir savunma mekanizması olarak inkarın faydalarından bu videoda bahsedeceğiz. Tabii ki inkar süresi uzarsa, kişi kendine kandırırsa onlara devam edeceğiz. Belki bu videoda hepsini toparlarız. Toparlayamazsak da şunu, şunu birincisi, acı çekme korkusu olan biriyseniz kendiniz için şunu hatırlamanızı istiyorum. İnkar bir savunma mekanizmasıdır. Acı bir gerçeklik yaşandığında, yani tabiri caizse şöyle hayal edebilirsiniz. Bir yudum kahve alalım mı? Çaylar kahveler alındı mı? Zor bir konu konuşuyoruz. Herkese açık bir mecrada konuşuyoruz. Yas oynatma listesine devam ediyoruz arkadaşlar. Mavi Oda'da da canlı yayınlar yapmaya devam ediyoruz. Katılmadıysanız oraya da bekleriz. Kahvelerimizi aldık. Ben bugün Türk kahvesi içiyorum. Daha iyi konsantre olayım diye konunu, hani konuyu çok böyle netleştirmek için. Bir acı, terk edilme, hastalık, ölüm, bir şey geldi başınıza, bir acı. Tamam mı? Ve gerçeğin boyutları, parlaklığı çok fazla. Zihin burada hemen bir şey devreye sokuyor. Bir bakıyor, bakıyor ki kalbe, bu kalp bu kaybın acısına dayanabilir mi? Diyor ki bu kalp en fazla bu kadarını taşıyabilir. Yani bir gerçeklik var ortada, bir gerçeklik var. Zihin hemen orada bir kuruyor. Diyor ki bu yürek, bakın gerçekten kuruyor. Diyor ki bu yürek, bu kişinin kalbi bu acının ne kadarına dayanabilir? Ve dayanabileceği kadarını algılıyor. Geri kalanı farkındalığın dışında bırakıyor.
Çok önemli. Altını bir daha çizelim. Başıma bir şey geldi. Hiç kimse bu acıyla karşılaştığında o acının büyüklüğünü birden göremiyor. Zihin orada bunu parçalara bölüyor ve her gün, her hafta kişinin yüreğinin, ay yüreğim dayanmaz. Zaten bir daha söylüyorum, yüreğinizi kapatmanıza gerek yok. Zihninizin savunma mekanizmaları yüreğinizin kaldırabileceğinden daha fazlasını size göstermiyor. Bir sansür uyguluyor. Bilincinizin dışına atıyor. Görmüyorsunuz. Bu bir savunma mekanizması. Bu savunma mekanizmasının adı inkar. Büyük kayıplardan sonra biz gücümüzü toplayana kadar bu savunma mekanizması devreye giriyor ve girmeli. Zaten giriyor. Algılayamazsınız. Kaybınızın büyüklüğünü o an algılayamazsınız. Algılasanız yaşayamazsınız. Ayakta duramazsınız. İnkar bizi zor zamanlardan geçerken, zorlu durumlarla mücadele ederken, o mücadeleyi verebilmemiz için, hastanede koşturabilmemiz için, bütün bu karmaşa içinde notere gidebilmemiz için, hala çocuğumuza bakabilmemiz için, o yemeği pişirebilmemiz için, güler yüzle çocuğumuzun ödevlerine yardımcı olabilmek için ya da işe gidip hayatımızı sürdürebilmemiz için, hayata devam edebilmemiz için gerekli bir savunma mekanizması. Ve bu savunma mekanizmasında zihin kalbe sormuyor, sen ne kadar taşıyabilirsin falan demiyor. Otomatik olarak bu savunma mekanizması devreye giriyor. Peki sıkıntı nerede başlıyor? Sıkıntı şurada başlıyor. Biz inkar ederken bir kayıp yaşadım. İnkar etmeye ihtiyacım var ve bütün kalbim, bütün <laughs> kalbimle ruhumla ben bunu inkar ederken bana yardım etmeye çalışan, benim için endişelenen eşim, dostum, akrabam, annem, kim varsa etrafınızda, onlar bizim gözümüzü açmaya çalışıyorlar. Diyorlar ki bak, senin kendine gelmen lazım, toparlaman lazım. Bu ilişki bitti, farkında mısın? Sen hala böyle evli misiniz gibi düşünüyorsun. Ya farkında mısın? Borç beni açtı. Yani bu bir maddi iflas olabilir, bir e, ayrılık olabilir. Etrafımızda bizi seven, bizi düşünen insanlar bize gerçekliği bütün çıplaklığıyla göstermeye çalışır. Ve benim bu noktada en çok aldığım sorular şu. İşte eşim şu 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 durumda, ona nasıl söyleyebilirim? Ona gerçeği nasıl anlatabilirim? Zaten ortada o anlayabilecek olsa, anlayabilecek olsa anlayacak. Bir şeyi siz anlayabiliyorsanız o da anlayabilir. Şüpheniz olmasın. Eğer ben ortada bir gerçeklik var. Evet, kıymetli arkadaşlarım, ateş düştüğü yeri yakıyor. Dolayısıyla da ateşin düş, tamam ama ben de yakınım. Ne kadar yakın olursanız olun, sizin kalbiniz orada yirmi kiloyu kaldırabilir. Çünkü bir, bir tık daha uzak, bir, bir, biraz daha bir mesafe vardır. Ateşin düştüğü yerde belki on gram on gram, o yani somutlaştırmak için söylüyorum.
Tabii ki bunları da konuşacağız. Hani inkar dereceleri, aynı acıyı yaşayan aynı aile fertlerinin neden bir kısmı, bir, mesela kim bir saat inkar eder, kimi bir ay, kimi bir yıl. Bunların da nelere bağlı olduğunu ayrıca konuşacağız. Bu videoda altını çizmek istediğim şey şu. Hani bir, bir öncekinde şunu konuşmuştuk ya, hani kalbi acıya kapalı insan. Kalbimizi kapatmayalım. Kalbimizi kapattığımızda kendimize de etrafımızdakilere de zarar veririz. Kalbimizin yumuşamaya ihtiyacı var. Şefkat, özen, bunlar o yumuşaklık, evet. Ve birine yardım etmek mi istiyorsun? Çocuğuna daha sabırlı mı olmak istiyorsun? Eşine karşı daha anlayışlı mı olmak istiyorsun? Kalbin açık olması lazım. Kapalı bir kalpten şefkat çıkmaz. Bak, davranış olarak ilgi gösterebilirsin. Ama o kalpten kalbe akan bir şey var ya, onun peşindeyiz. Onun içinde kalbi kapatmamamız lazım. Kalbi neden kapatıyoruz? Hislere karşı niye kendimizi böyle felç ediyoruz? Çünkü acıyı hissetmek istemiyoruz. Çünkü zannediyoruz ki biz o acının tamamını bir anda yüreğimiz... Kim? Öyle olmuyor. Çok büyük bir acı yaşadığınızda o acının, o acı o kadar parlak, o kadar büyük ki. Gözünüzü bakın, parlak bir ışığa bakarken bile böyle bakabiliyor musunuz? Böyle bakıyorsunuz. Gö- gözünüzü... Ha böyle işte inkar bu. Böyle ba- bakın güneşe, ooo çok parlak, bakamıyorum. Bak, bakamazsın. O gerçekliğin tamamını nasıl yani, ha, tıpkı gözlerin değil mi? Hani böyle göz bebekleri büyüyor, küçülüyor. Ses o kadar yüksek ki birden kulağınızı tıkıyorsunuz. O çok çok yüksek. Yani kendi yaratılışınıza güvenin. Kendi yaratılışınızdaki becerilerinize güvenin. Ha, burada tabii ki de aklınıza şöyle sorular gelecek. Ya peki bu inkar süresi çok uzarsa, bu kişi bu inkar noktasında bunu suistimal ederse hani gibi sorular gelebilir. Bunların hepsini cevaplayacağız. Burada şunu netleştirdik umarım. Biz inkar bir savunma mekanizmasıdır. Aynı zamanda kayıp yaşadığımızda ortaya çıkan ilk dönemdir. Bir kayıp yaşadığımızda öncelikle inkar ederiz. Sağlıklıdır, normaldir. Herkesin kişiden kişiye bir sürü değişkene bağlı olarak benim bir kayıpla, kayıp sonrası üç günde atlatabilirim, kimi üç ayda atlatabilir. Bu da benim en çok da bir tanesini söyleyeyim, psikolojik dayanıklılığımla alakalıdır. Biz şöyle düşünüyoruz. Ya ben de terk edildim, ben de boşandım, benim de çocuğum oldu, benim de babam öldü, ben de biz de biz de biz de neler yaşadık, biz de iflas ettik, biz de parasız kaldık ama biz böyle, şimdi böyle diyebilirsiniz. Orada kıymetli arkadaşlarım şunu biliyorum, inkar aşamasındaki birine tanık olmak çok sinir bozucu. İnkar aşamasındaki insanların neler yaptığını da konuşacağız.
Ama inkar eden kişinin o gerçeğe gözlerini kapayan, o kafasını, o, o haline dayanmak biliyorum çok sinir bozucu. Ama buna dayanmak zorundayız. Onun ona ihtiyacı var. Biliyoruz kullanılmaktan korktuğumuz için hani ya tamam görsün, bir an önce gerçekleri görsün. O hazır olunca görecek. E benim de babam öldü, onun da babası öldü, onun da annesi öldü. Kardeşler arasında böyle bir şey çıkabilir hani bir kayıp yaşandıktan sonra. E, ki iki, iki, arkadaşınız derse ya ben de boşandım, hatta daha zor şartlarda boşandım ama hiç böyle senin gibi. Ya biz de deprem mağduruyuz ama hiç böyle bunlar gibi, böyle her tür kayıp için bunu düşünün arkadaşlar. İnsanlar eşit değil. Ben elli kilo taşıyorum diye sen de elli kilo taşıyabileceksin diye bir şey var mı? Yani bünyeler çok farklı. Nasıl ki bağışıklık sistemi kimisi yani o aynı virüsü alıyoruz. Kimisi yatak döşek yatıyor, kimisi çünkü farklılıklar var. Kişisel farklılıklar var. Ruhsal olarak da herkesin sinir sistemi eşit derecede güçlü değil. Hepimiz ruhsal olarak o kadar dayanıklı değiliz. Bağışıklık sistemi gibi düşünün. Kiminin bağışıklık sistemi daha güçlü, ona daha iyi bakmış, yatırım yapmış, kasları güçlü, güçlü yani. Kimisi de ne yaparsa yapsın. Yani aynı diyeti yapıyorsunuz. Biri beş kilo veriyor, biri üç yüz gram veriyor. Aynı diyet, aynı koşullar, bünye farklı. Ama biliyorum biz birine yardım etmek istiyoruz. Sevdiğimiz birisi gözümüzün önünde kendini kandırıyor. İlişki sürüyormuş gibi. Bakıyorsunuz. Ya aç gözünü aç. Demek ki neymiş? Bir kayıp yaşayan ve inkar aşamasında olan kişiye gözlerini açması için gözlerini açması için yapacağınız bir şey yok. Bunu yapmayın zaten. Ona göz, yani gözlerini kısan birine gözünü aç gözünü aç derseniz onu kör edersiniz. Yani kör olmasa da ya ben o ışığa bakamıyorsam ısrarla aç gözünü bak demenin bir manası var mı? Bu benim gözüme zarar verir. Gözlüksüz bakamıyorum. Ah, hapşurmaya başlıyorum en azından. Yani bu bana alerji yapıyor işte. Bu bir zorbalık. Bu bir zorbalık. Biz birini seviyoruz. Ve o kişi kendi ona yardım etmek istiyoruz. Bir kayıp yaşamış. Yardım etmek istiyorum. Burada şöyle de bir yanlış yardım yapıyoruz. Bunu bir sonraki videoya bırakacak ama dur geri geldi söyleyeyim. Konsantrasyonum iyi. Konsantrasyonum bozulsaydı sonraki videoya geçecektim ama şu an iyi, iyi gidiyoruz değil mi? İyi gidiyorsak arkadaşlar on dördüncü dakikadan. İnkar aşamasındaki birine nasıl yardım ederiz? Ya da ilk başta yani çok yapacak bir şey yok. Onu biraz kendi haline bırakacağız. Ve kaybının acısıyla o yaşadığı kaybın, çok önemli burası, sonuçlarıyla baş başa kalmasına izin vereceğiz. Yaptığımız hata şu oluyor. Diyoruz ki Boşanan bir anne diyor ki çocuklar bundan etkilenmesin. Maddi kayıp yaşayan bir anne baba diyor ki çocuklar bundan etkilenmesin. Bizler o kişi bir kayıp yaşadık. Bir kayıp var. Ve o kişinin hayatını kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Onun yerine hissetmesin diye. Yani ne yapıyoruz? Onun önündeki, onun hayat yolculuğunda onun önündeki taşları alıyoruz. Şimdi onun hayatı çok zorlaştı. Bunların hepsine tek başına yetişemez. Bakın kayıp tazeyken elbette bunlar yapılmalı. Kaybın şekline, türüne, o kişinin hayatını ne kadar etkilediğine göre elbette bir miktar gidersiniz. Onun yapamadığı şeyleri yaparsınız ama bir noktada kademeli olarak o kişi, o çocuk babasız mı kaldı? Onu yavaş yavaş hissedecek. Eski o hani şöyle oluyor mesela bir maddi kayıp yaşıyor. Çocuklar bunu hissetmesin. Aman aynı okuluna devam etsin. Ay. Sonra yani insanlar e, sonuçlarını görmedikleri, yani ben bir kayıp yaşamışım ama hiç yaşamamışım gibi biri gelmiş sürekli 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 sürekli. Yani artık diyelim ki artık bir çalışmam lazım, işe girme, hayatımda bir takım değişiklikler olmuş filan. Birisi benim sürekli elektrik faturamı ödüyor, su faturamı ödüyor, işte kardeşim ödüyor, annem ödüyor, biri ödüyor falan. Ondan sonra diyorlar ki bana artık kendini toplaman lazım, işe girmen lazım, çalışman lazım. E hiç buna ihtiyaç hissetmemişim ki, hiç elektriğim kesilmemiş ki. Yani tamam ilk başta bir ay, iki ay, üç ay neyse hani bir gün, iki gün, üç gün. Biz şimdi bu sorunları, bir kayıp yaşadıysam buna ben alışacağım. Ben, ben, ben bir kayıp yaşadım. Ben bu kaybı hissedeceğim. O zaman yardım şöyle yapılmalı arkadaşlar. Yardım bana yapılmalı. Benim güçlenmem için yardım bana yapılmalı. Biz ne yapıyoruz? Bu kişiyle duygusal bağ kurmamak için. Kalbimiz kapalı ya, şimdi yardım edeceğim. Bağ kuramıyorum. Acı çeken biri var orada. Evladım acı çekiyor. Onun kalbiyle bağ kuramıyorum. Kardeşim acı çekiyor. Bağ kuramıyorum. O zaman ne yapıyorum? Yapabildiğim şey, gidiyorum. İşte bu bir maddi problemse işte gidiyorum, tamam ya bu ay şu interneti falan ben kapatırım. Arabanın borcunu bu ay ben kapatayım, ben ödeyeyim. Tamam işte ben gelir evi bir temizlerim. Bir, iki, üç. Ama sen de kalk artık biraz toparlan. Kademeli olarak hep işte haftada iki mi yapıyordun, onu haftada bire düşüreceksin. Haftada bir mi yapıyorsun? İşte yavaş yavaş azaltacaksın o yaptığın yardım her neyse. Bunun örneklerini de siz e, düşünün. Bunun örneklerini de Mavi Oda'da, canlı yayınlarda ya da başka videolarda anlatmaya, konuşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ama ana fikriyle, ana hatlarıyla konunun anlaşılması için söylüyorum. O zaman o kişinin sorumluluklarını siz aldığınızda, mesela eşiniz gitti. Siz çocuklarınıza hem anne hem baba olamazsınız. Burada ama benim çocuklarımın ne suçu var? Kimsenin bir suçu yok da hani hayatın içerisinde bunlar oluyor. Hepimizin başına bir şeyler geliyor.
O zaman o çocuklar böyle sürekli, bu bambaşka bir konu ama böyle sürekli anne babalarını böyle bir araya getirmeye çalışıyorlar. Onu kabul edemiyorlar. Halbuki inkar süreci, inkar süreci biz sadece o kişiye, yani şöyle söyleyeyim, ben çok basit fiziksel bir örnekten şey yapalım, yola çıkalım. Mesela fiziksel olarak grip oldum. Ne yapacağım? Bağışıklık sistemimin güçlenmesi lazım. Öyle değil mi? Bana nane limon çayı yapabilirsin. Bunu ben içebilirim. Benim güçlenmem lazım. Vitamin almam lazım değil mi hani? Ama biri sürekli çıkıp etraftaki virüsleri ortadan kaldırmaya çalışıyor. Yani bilmiyorum anlatabildim mi? Yani ne demek istedim? Bu çok iyi bir örnek olmadı ama siz ne demek istediğimi anladınız. Kalbimizin açık olması bu yüzden çok önemli. Bizim o insana verebileceğimiz en önemli destek, bu bir maddi kayıp yaşadıysa ona böyle para, tabii ki maddi olarak da destek olun. Hani o sırada, <laughs> yani elinizden ne geliyorsa yapın. Yardım edin. Onun, yani dün de sö- söylemiştik, kendimi o kişiden sorumlu hissetmeden, şimdi kardeşim, dostum, annem başına bir şey gelmiş. Sorumlusu ben değilim. O yetişkin bir insan, ben de yetişkin bir insanım. Ah, artık onun bir evi yok. Onun artık bir eşi yok. Ne yapacağız artık? Tamam, bir süre destek olacağız. Ama o yeni durumuna alışacak, yeni düzenini kuracak. Çünkü herkesin böyle bir gücü var. Birinin sorumluluğunu almadan ona yardım edebiliriz. Diğer türlüsü fedakarlık oluyor. Diğer türlüsü onun iyileşmesini geciktiriyor. Onun inkar etme süresini uzatıyor. O daha fazla inkar ediyor. Bu kimsenin işine yaramıyor açıkçası. İnkar bu arkadaşlar. İnkar üzerine, e, inkar bir savunma mekanizması. Yas oynatma listesindesiniz. E, kanalımıza abone değilseniz abone olun, beğenin, katılın. E, konuya devam edeceğiz. İnkar meselesiyle ilgili anlayamadığınız noktaları da soru olarak bana sorun. E, devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.